Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adada Hayatta Kalma ikinci oyunu 5. Bölümüyle tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar evet. Yani en son kimse arkadaşlar arkadaşlarımız ve var bir ailemiz kimse yorum yazmadığı için ben arkadaşlar bu bölümü gene de çekeceğim. Her şey yapacağız bu bölümde. Yani başka da arkadaşlar bir görev mörev de yok. Başka bir şey yapayım. Ben direkt bütün eşyalarımı bu bölümde hepsini kullanacağım. Hayvanlara sıktış yapacağız ve bütün her şey yapacağız yani. Her şey yapacağız arkadaşlar, hayvanlara sıkacağız. Gidip eşyalarımızı kullanacağız. Yani bütün her şey yapacağız yani arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarda en çok sevdiğiniz şeyi yazın arkadaşlar. Şehri. Play diyelim arkadaşlar. Birinci şeyle devam edelim yani arkadaşlar. Birinci şeyle. Zaten bu kaydettiğimiz oyun en son burada kalmıştık. Evimizi tamamladık. Depo yaptık. Bir sürü şey yaptık. Bu bölümde bütün şeylerimizi arkadaşlar kullanacağız. Ve arkadaşlar bu bölümü de bu oyunu da bitirdim zaten. Bu oyun, bu video son telefonlu arkadaşlar videosu. Ben direkt tabletten arkadaşlar artık devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar artık video da gelmeyebilir. 22, 23, 24, 25, 25 şey kadar arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım. Yani konumumuzu değiştireceğiz arkadaşlar. Yani size sürpriz yapacağım. Yani güzel şeyler de olacak arkadaşlar. Belki güzel videolar da belki gelebilir. Zaten tabletten arkadaşlar devam edeceğim için güzel de seriler de açacağız da. Öyle olacak arkadaşlar. Bu arada sizi şey yapabilirim, oyunda kafanız dönmüş olabilir. Hani onu söylemek için arkadaşlar dedim. Bütün malzemelerimizi arkadaşlar bu bölümde full hepsini kullanacağız. Bu oyunu da bitireceğiz. Evet. Bu duruma kurdum ne demek istiyor? Hiçbir bok. Abi bitmesin abi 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 lütfen. Böyle diyor. Uuu. Aynen. Sen öyle konuşmaya devam et de bu seri bitecek arkadaşlar mecburi. Şöyle ha. Aynen bitecek arkadaşlar bakın. Kamerada biraz yan görünebilirim arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yaratmayın yani zaten böyle kamera şeysi. Şöyle olsa ha.
Şöyle de arkadaşlar şunu da şuraya koyalım. En son biz bunu da yapmıştık. Şunu aynen. Üçlü olsun arkadaşlar, üçlü. Yani 3 sandalye, yanlış anlamayın yani. Burada arkadaşlar tahtalarımızı da alalım. Şunu da alalım. Hepsini bir kullanacağız artık arkadaşlar. Kullanma vakti ileri geldi. Bu arada arkadaşlar diğer bölümde bunu fark etmemişim. Burada 5 tane o şey vardı. O duvar var ya, o var. Yani bunu görseydim çok iyi olacaktı. Çünkü diğer malzemeler de boşuna gitti. Bunları kullanacaktık orası için, o depo için. Sıkıntı yok. Bunları da kullanırız. Hiç sıkıntı yok. Şöyle şunları bir atayım. Hadi hadi hadi. Zamanımız bayağı bir kısıtlı arkadaşlar. Hepsini, ha tamam. Aslında oklar, yaylar, bunlar. Balık da tutalım arkadaşlar bu bölümde de yani. Balık tutmuş muyduk? Sanki tutmuştuk ama gene de arkadaşlar yine yakalayalım. Hepsini koyacağım arkadaşlar. Zaten oyunu seriyi bitireceğim, kapatacağım zaten. Yayları alalım zaten, bakın arkadaşlar birikiyor zaten orada. Burada da aldık her şeyi. Evet. O şey, bu şey ne oldu? Her şeyi, o şey, bu şey ne oldu? Her şey. Evet. Bu depomuz da arkadaşlar bayağı bir iyi oldu yani. Bayağı bir süper oldu. Güzel yapmıştık. Buraya bir şey koymuş muyduk? Yok. Bir bok koymamıştık. Burası boş kalmış arkadaşlar. En son burada da arkadaşlar gemimiz vardı. Gemimiz şurada aynen. Evet. Gidin. Şimdi arkadaşlar size bu oyunu da nasıl oyun donuyor yani belli bir çok şey öldürdüğünüzde arkadaşlar öldürdüğünüzde hayvanları bayağı bir sürü hayvan şey oluyor arkadaşlar. Dur ben burada bir ok alamaz mıyım? Ha, workbench. Biraz bir ok yapalım. Atalım arkadaşlar, yani onları sıkalım yani. Öyle bir sıkalım yani. Okları yapalım çünkü arkadaşlar uzaktan da bayağı bir ekipmanlı olmalıyız. Yani donanımlı olmalıyız. Yakından zaten tamamız. Uzaktan da tamam olmamız şart arkadaşlar. Uzaktan yani uzaktan biri nah çekse mesela uzaktan da arkadaşlar sırtımız yere gelmemesi lazım. Yani bize de ok yay lazım yani mecburi. Pardon arkadaşlar. Biraz bir şey oldu.
Bunları hemen bir hızlı bir şekilde yapalım. Zaten arkadaşlar bu odunlar bana lazım değil artık. Aynen. Arkadaşlar bu bölümde ne kadar, bu bölümü şöyle yapalım arkadaşlar, hayvanları çok avlayalım yani bu bölümde. Hayvan öldürme rekoru kıralım hatta, aynen. Evet. Bütün hayvanları sıkacağız. Evet. Hemen şöyle yaptım. Gözlerim arkadaşlar biraz şey, birazcık ağrıyor. Sadece birazcık. Bakın arkadaşlar mesela şuradan öldürdüm bakın. Bu bir arkadaşlar sayın, bu bir. Şimdi gidip hayvanları öldüreceğim de ben diğer şeyler, eşyaları kullanmadım ya. Çekilin çekilin ya. Biraz da balık yakalayacaktık. Ama şunları şuraya toplayalım arkadaşlar hemen. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Bak şunu buraya bir labirent yapsam mı acaba şöyle. 1 2 şurada, şurada. Şuraya arkadaşlar şey gibi yaptım ama. Şey gibi ne? <laughs> Neyse arkadaşlar şunu da yapalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yapalım. Hadi abi, hadi abi. Neyse orası da açık kalsın zaten. Şöyle. Aynen bu da böyle olsun arkadaşlar. Şöyle yukarılarına koyamıyorum aynen. Bu böyle olsun. Da şuraya kapatamaz mıyım? Kapat. İstediğimiz zaman oraya açıp çıkacağız arkadaşlar. Evet gidip arkadaşlar biraz daha bir sürü hayvan sıkalım yani. Evet. Evet, hatta gemiyle ben yayla şey yapabilir miyim acaba arkadaşlar? Bir gidip deneyelim hızlı bir şekilde. Gemi nerede? Gemi, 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 gemi. Gemi mi bu abi? Bu arkadaşlar lütfen buna gemi mi diyoruz hala? Bu arkadaşlar şey tekne, tekne aynen. Tekne de değil bu boat, boat. Boat ne ya? Bu tekne değil arkadaşlar, hani tekne değil de şey sol mu? Sol mu desek? Hemen hızlı bir şekilde vurdum. Aynen arkadaşlar vurabiliyoruz bakın. Iguana. Arkadaşlar bunu yumruklarımla sıkmak istiyorum yani. Evet. Gel.
Evet öyle sıkarlar adamı işte. Karışmayacaksın o babana. Hemen hızlı bir şekilde tekneye gidiyoruz. Tekne diyelim biz bunu arkadaşlar hani. Ve bak arkadaşlar bize buradan gelemiyor. Ama ben bunu buradan dikdikleyebilirim arkadaşlar. Hani bakın gördünüz zaten öldü mü o? Aa öldü. O öldü. Öldü ana. Tamam zaten arkadaşlar sıktık. Şimdi akşam oldu bu arada arkadaşlar tam istediğim gibi bak söylediğim üzere. Aa ama bu tekneden çıkamam. Ha, çıktım. Biz bu teknenin üstünde ha olabiliyoruz. Olabiliyoruz bakın bu. Aa, ala. Konuşamıyorum arkadaşlar. Var bir ailesi. Can canni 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 can canni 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 can canni canni canni. Şimdi şunu arkadaşlar bir dık. Bunun üstüne bir çıksam abi ne olur? Şöyle vursam. Ne oldu? Kim beni dikdikliyor ha? Canım gidiyordu abi. Iguana. Arkadaşlar iguanalar çok sakindir. Var bir ailesi. Ama böyle yaptığınızda çıldırıyorlar evet. Evet bak bak bak. Şunu bir arkadaşlar şeyine bir vuracağım da nerede tuttursam tam şuradan girecek. Olmadı arkadaşlar. Şöyle bir ha, tamam. Şu anda arkadaşlar telefonum çok ısındı. Bakın bakın bakın. Size şimdi söyle arkadaşlar baya bir hayvan doğuyor aslında bakın. Bütün ama bütün bir sürü hayvan sıkmalısınız. O, şu anda telefonum arkadaşlar size nasıl söylesem şey topu şey gibi yanar dağı gibi var ya yanar dağı. Şu anda telefonum yani patlayabilir arkadaşlar. Çünkü çok hayvan doğuyor. Bakın bakın. Bakın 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 arkadaşlar bakın. Oo, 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 fuck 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 fuck. Hepsi geliyor bakın arkadaşlar. 3 4 5 6 6 arkadaşlar bakın bakın. Hayvanlara bakın arkadaşlar. Bunlar ne kadar çoğaldı lan. Bakın hepsi geliyor bakın. Öleceğiz abi. Bakalım arkadaşlar size şey de göstereceğim. Biz öldüğümüzde neler oluyor. Şöyle arkadaşlar bir sıkalım. Evet gelin. Nasıl koydum o piçleri. Kendinize mi güveneceksiniz lan? Gelin vurun vurun. Aslanlar vurun. Aslan.
Kurtlarım hadi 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 oğlum hadi. Bak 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 bir şeyler. Hayır arkadaşlar, bakın size arkadaşlar öldüğümde işte ben bunu bilerek yaptım bu arada, ölmeyebilirim de bilirim de arkadaşlar hani burada reklam izleyebilirsiniz arkadaşlar, hani böyle yaptığın, böyle öldüğünüzde reklam izleyebiliriz aslında. Ama tabii arkadaşlar internetim yok. Hani internetim var da internete açmıyorum arkadaşlar videolarda falan. Çünkü çok donuyor. Burada reklam izleyerek gene arkadaşlar kaldığınız yerden sanırsam devam edebiliriz. Edebilirsiniz de ben de edebilirim. Artık şöyle buna bastığımızda ne oluyor ona bastığımızda acaba? He. Eşyalarımız. Arkadaşlar öldüğümüzde eşyalarımız hepsi burada duruyor. He. Demek ki arkadaşlar öldüğünüzde bile reklam izlemenize gerek yok. Oh be. Her şey arkadaşlar eskisi gibi gene duruyor. Gene bu kapıdan çıktığımda arkadaşlar hepsi gene başlayacak ama ben çıkmayacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler ederim sonuna kadar. Ve arkadaşlar hani oyun da böyleydi yani hayvanları öldürdük, öldük, akşamı bekledik. Hani bu bölümde de güzel bir şekilde geçirdik. Yani arkadaşlar ben bu oyunu seri kapatıyorum. Yani evet. Öldük yani. Ama demek ki ilerlememiz arkadaşlar kaybolmadı. Kaybolmuyor. Neyse arkadaşlar artık hoşça kalın, bay bay. Bir dahaki videolarda hoşça kalın, bay bay. Yine sözleri tekrarlıyorum. Pardon arkadaşlar. Artık size arkadaşlar açıklamadan haber vereceğim. Hoşça kalın.